Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada herkesin bayramı hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun inşallah. Ben bugün yine beyaz bir yazmayla geldim. Kırmızı çiçekli. Sadece kırmızı çiçeği var bunun. Ve bu yazmamıza bugün güzel bir model yapacağız birlikte. Ben bu modeli çok severek yapıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz ve birlikte benimle birlikte denersiniz. Şimdi alt zürafamı ben yaptım yine her zamanki gibi. Şimdi ara modelimizi yapacağız birlikte. Çiçeğimizin yerini yapıyorum. Buraya on tane zürafa yaptım. Ben on tane zürafanın üzerine dört zürafadan geri döndüm. Ve buraya küçük bir dağ yapacağım. Ama bu dağımı tepeye kadar değil de burada bırakıyorum. üç zürafa ile bırakacağım. Çünkü burada çiçeğimin yerini hazırlayacağım için burası çiçeğimizin alt kısmı olacak. Bakın burayı üç kat yaptım. Buraya minik bir pırpır yapacağım. Ve pırpırımın tepesine geri döneceğim. Ben çiçeklerimin altını genelde pırpır değil de sinek kanadı yapıyorum. Neden böyle yapıyorum? Pırpırla güzel durmadığını düşünüyorum. O yüzden genelde sinek kanadının üzerine çiçek yapıyorum. Yani sizler de eğer kafanıza takılıyorsa veya yaptığınız zaman hoş durmuyorsa pırpırlarda benim yaptığım gibi sinek kanadıyla deneyebilirsiniz. Aslında bu modeli pırpır üzerine yapmışlardı ama ben yaptığım zaman beğenmedim. O yüzden sinek kanadına değiştirdim ve sinek kanadına yapacağım. Buraya ben altı tane sinek kanadı yapacağım. Modelinizi istediğiniz şekilde büyütebilirsiniz veya küçültebilirsiniz. Yani ben sayısını bu şekilde yapıyorum diye sizler aynı yapmak zorunda değilsiniz. Hani beğenirseniz bu şekilde yaparsınız veya ben biraz daha büyük istiyorum derseniz altının sinek kanadını benim yaptığım gibi altılı değil de daha yedili yapabilirsiniz. O zaman her bir sinek kanadı artırınca bir tane de yukarıdan şeyiniz büyüyecektir. Bir kademe daha büyüyecektir.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim, çok memnun kalırım. Şimdiden verdiğiniz, vereceğiniz destekleriniz için de sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Modelimize devam ediyoruz. Bakın çiçeğimizin alt kısmını yaptık. Ben altıdan yaptım burayı. Ve şimdi zürafalarla devam edeceğiz. Buraya çiçeğimizin kenarına beş tane zürafa yapıyorum. Ben modellerimi genelde uyumlu yapmaya çalıştığım için genelde çiçeğimde ne varsa ara modelini de ondan yapıyorum. O yüzden bugün de sinek kanatlı bir model olacağı için yine ara modelimiz yine sinek kanadı olacak. Yapınca zaten göreceksiniz, sinek kanadı bol olan bir model. Dediğim gibi ben sinek kanadını çok kullanıyorum galiba modellerimde. Pırpırdan daha çok sinek kanadı kullanmayı seviyorum. O yüzden de modellerimde genelde oluyor. Ara modelimizi tekli sinek kanadından oluşturacağız. Bir tane zürafamı iniyorum aşağıya. İkinciyi yapıyorum. İkinci zürafamın içine geri dönüp orta boy bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine geri çıkıyorum. Ve tekrardan aynı zürafamın içine iniyorum. Ve yeniden sonraki zürafamın içine iniyorum. Ve buraya bir zürafa daha yapıp tekrar üzerine geri dönüyorum. Tekli sinek kanadımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Ve bunların arasının sıklığını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kaç tane sinek kanadı yapmak isterseniz araya o kadar yapabilirsiniz. Bunu sekiz yapabilirsiniz, altı yapabilirsiniz, on yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış veya modelinizin büyüklüğüne, küçüklüğüne kalmış bir şey. Ben burada ara zürafalar dışında on tane sinek kanadı yapacağım.
Gerçekten yapması çok keyifli bir model. Ve büyük model sevenler için de gösterişli ve büyük bir model. Evet, ben bu şekilde zürafalarımı tamamlayacağım. Pardon, sinek kanatlarımı tamamlayacağım. Ve üst kısmına geleceğim. Evet, şimdi üst kısmına geldik. Kırmızı yapacağız biz burayı. Çiçeğimin üstünü. Evet, birinci sinek kanadıma geliyorum. Kırmızı ipimi aldım. Ve ilk sinek kanadımın içine düğüm atıyorum. Ve buradan birinci sinek kanadımın içinden bir pırpır yaparak başlıyorum. Bir pırpır yaptım. Tekrar pırpırımın tepesine düğüm attım. Ve tekrardan aynı sinek kanadımın içine geri batıyorum. Buraya yine bir sinek kanadı yaptık. Gördüğünüz gibi birinci sinek kanadımın içine bir tane sinek kanadı yaptım kırmızıyla. Tekrardan ikinci sinek kanadımın içine geçtim. Ve buraya da aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. Buraya da yine aynı tekli sinek kanatları yapıyoruz.
Üçüncüye geçtik. Kırmızı sinek kanatlarımızı bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayacağız. Tüm sinek kanatlarımızın üzerine bir tane kırmızı sinek kanadı yaparak ilerleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi sinek kanatlarımızı tamamladık. Şimdi burada kırmızı ipimi kesmedim ben. Kırmızı ipimi kenara bıraktım. Tekrardan beyaz ipimi aldım. İki kırmızının arasında küçük bir ara mesafe bırakmıştık. Sinek kanatlarından diğerini atlarken bu aralara, bu küçük köprülerin içine yine tekli sinek kanadı yapacağız beyazlarda. Ben beyazla yapıyorum. Siz istediğiniz renkleri uygulayabilirsiniz tabii ki. Ve buraya gördüğünüz gibi kırmızıdan bir tık daha küçük olabilir beyazlarınız. Veya aynı boyda da olabilir. Tekrardan ikinci araya yapıyorum. Ve burada da bütün kırmızı sinek kanatlarının arasına tekli tekrardan birer beyaz sinek kanadı yapacağız. Beyazla her bir kırmızının arasına bir tane beyaz sinek kanadı yapıyoruz.
Böyle anlatırken zor gibi görünüyor olsa da arkadaşlar gerçekten çok keyifli bir model. Yani denemenizi, yapmanızı gerçekten tavsiye ederim. Ve bu modeli aynı şekilde bu beyazı da yapıp bırakabilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi üzerine sık iğne doldurabilirsiniz. Her iki şekilde de çok güzel ve çok şık oluyor. Siz hangini beğenirseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Evet, tamamladım sinek kanatlarımı. Şimdi beyaz ipimizi buradan keselim. Kırmızı ipimizi kesmedik bildiğiniz gibi. Buradan beyazın fazlalıklarını alıyorum. Ve tekrardan kırmızıyla devam edeceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde de kullanılabilir bir güzellikte oluyor. Ama ben sık iğneli sevdiğim için bu modelimi sık iğneli yapıyorum. İlk kırmızı sinek kanadıma düğümümü attım ve her bir kırmızının üzerine bir düğüm atarak burada küçük köprüler yapacağız. Köprülerimiz eşit mesafede olursa daha güzel oluyor. Şimdi her bir sinek kanadımızın tepesine batıyorum ama sadece kırmızılara, beyazlara batmıyoruz. Sadece kırmızıdan kırmızıya atlıyorum. Ve küçük kafesler yapıyorum. Bunları çok büyük yapmıyorum, çok da küçük yapmıyorum. Çünkü küçük yaparsak da güzel durmuyor. Çok da geniş yaparsak yine güzel durmaz. Bakın bu şekilde tamamladım. Ve buradan geri döndüm ben. Son kutucuğumuzun içine sık iğne yaparak geri dönüyorum.
Her bir kutucuğumun içini doldurarak ister bunu sayabilirsiniz, ister saymadan kutucukları doldurana kadar da devam edebilirsiniz. Bu şekilde ilerleyeceğim. beş tane kutucuğumun içine sinek sık iğne ile dolduracağız. Evet, ben modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Çok da şık bir model oldu. Umarım denersiniz. Siz de benim gibi memnun kalırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben bunların içine, buralara yine sinek kanadı yapacağım ama bunun videosunu çekmiyorum. Çünkü tek zürafanın içine üç tane sinek kanadı yapacağım. Hoşça kalın.